Merhaba, Bartın Üniversitesi Personel Daire Başkanı Turgay ben. Farklı konularda eğitim içerikleri oluşturarak sizlerle paylaşmak için çalışmalar yürütüyoruz. Bugünkü konumuz iyi bir personel alım ilanı nasıl hazırlanır? Bu konumuz biraz personel daire başkanlıklarında çalışan personel alım süreçlerinde görevli kişilerin işlemlerinde rehberlik oluşturması için hazırlamaya karar verdik. Sizlere bir personel alım ilanı sürecinde dikkat edilmesi gereken hususları yaklaşık beş aşamada aktarmış olacağız. Öncelikle iyi bir personel alım ilanı hazırlamadan önce personel alım ilanlarının yayınlanması ile ilgili mevzuatı bilmek gerekiyor. Kamu idarelerinin tüm personel alım ilanları istisna gözetilmeksizin hepsi resmi gazetede yayımlanmak zorundadır. on sayılı resmi gazete hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi uyarınca iki bin on sekiz yılında yapılan yeni düzenleme ile birlikte e, kamuya personel alımına ilişkin e, istisna gözetilmeksizin bakanlıklar, mahalli idareler, üniversiteler herkes personel alım ilanlarını resmi gazetede yayımlamakla yükümlüdür. E, ilan hazırlık aşamaları e, yaklaşık altı aşamadan oluşuyor. Öncelikle e, kadro, pozisyon e, kontrolü, ilan kriterlerinin tespit edilmesi, ilanda yer alacak genel ve özel şartların belirlenmesi, metnin hazırlanması, yazılı olmayan kurallar, resmi gazetesi, resmi gazete öncesi ve sonrası kontrol olarak süreci özetleyebiliriz. Malumunuz e, kamu idarelerinde e, çalışacak her bir kişi e, bir kadro ya da pozisyon tahsisli çalışmaktadır. Her devlet memurunun bir kadrosu veya pozisyonu bulunmaktadır. Dolayısıyla bir personel alım ilanına çıkmadan önce kadro veya pozisyon ihdas veya izin süreçlerinin tamamlanmış olması gerekmektedir. Örneğin bir akademik kadroyu, örneğin bir profesör, doçent, doktor öğretim üyesi, öğretim görevlisi veya araştırma görevlisi ilanı çıkmadan önce eğer ki mevzuatında bir izin makamı öngörülmüşse, bu örneğin YÖK olabilir, bu izinlerin tamamlanmış olması gerekmektedir. Hiçbir şekilde mevzuatında izin tanım, izin tanımlanan kurumdan onay alınmadığı sürece personel alım ilanına çıkılamaz. Bu mevzuata aykırılık teşkil ettiği gibi hukuki sorunları da beraberinde getirecektir. Dolayısıyla e, personel birimlerinin e, bir personel alım ilanına başlamadan önce kadro, izin, ihdas ve onay süreçlerini tamamlamış olmaları gerekmektedir. Bu en önemli ve birinci aşamadır.
İkinci aşama ise ilan kriterlerinin tespit edilmesi. Örneğin bir e, kurumdan, üst makamdan kadro iznini aldığınız, e, da, aldıktan sonra e, bu e, ilanın yayımlanması ile ilgili şartların belirlenmesi gerekmektedir. Şartların belirlenmesi sürecindeki usulümüz ise yerinden tespit yöntemidir. Şöyle ki e, bir kadroyu hangi birimde, e, hangi bölümde, hangi anabilim dalında ya da idari bir kadro ise hangi birimde, şubede ilan edecekseniz o birimden ihtiyacın ve o birimin de, o birimin kadro ile ilgili özel şartlarını almakta fayda bulunmaktadır. Sonuç itibariyle bu kişi hangi birimde e, alındıktan sonra görev yapacaksa o birimin e, bu kişinin niteliklerini, özel şartlarını tespit etmesi en tabii hakkıdır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla örneğin bir profesör kadrosu ilan edilecekse bunun ilan edildiği anabilim dalından başlamak üzere bölüm başkanlığı, ilgili e, yönetim kurullarının e, görüşleri alınmak suretiyle rektörlüğe bildirilmesi en doğru olanıdır. İdari kadro için örnek verecek olursak, örneğin bir koruma güvenlik görevlisi kadrosu ilan ettiğimizi varsayarsak bunun hangi birimde e, çalışması öngörülüyorsa o birim tarafından şartların belirlenmesi en doğal durumdur. Tabii ki ilan şartları e, birimlerce belirlense de Personel Daire Başkanlığı olarak bu şartların mevzuata uygunluğu yönünden de, denetimimizi yapmamız gerekiyor. İlan metinlerinin, e, özel şartlarının e, kontrolü son derece önemlidir. E, diğer aşama genel ve özel şartların belirlenmesi. İlgili mevzuatında bazı kadrolar için genel şartlar belirlendiği gibi e, özel şartlar da belirlenmektedir. Örneğin bir araştırma görevlisinde e, ALES'ten en az yetmiş puan e, almak, yabancı dilden en az elli puan almak özel şarttır. Öğrenciliğin olması özel şarttır. Öğretim görevlisi kadrosunda e, tezli yüksek lisans yapmış olmak gibi şartlar özel şartlardır. Bu şartların ilan metinlerinde her adayı bilgilendirecek şekilde, açık, anlaşılabilir bir şekilde yazması gerekmektedir. Mevzuat çok değişkenlik arz edebilir. Dolayısıyla daha önceden hazırlamış olduğunuz bir ilan metninde kalan genel ve özel şartları dikkatle tekrar inceleyerek değişen bir mevzuat olması halinde bunu güncellemenizde fayda bulunmaktadır. Diğer taraftan ilan metinleri kurumun bir idari işlemidir. Yargıya konu olabilir. İçerdiği şartların bu yüzden titizlikle kontrol edilmesi gerekmektedir. Herhangi bir adayı tarif etmemesi, e, belirli şartların kişilerin başvurularını daraltmaması gerekmektedir. Mevzuatın öngörmediği ya da e, bu konuyla ilgili açık bir hüküm yoksa sizin bunu kendi ilan metninizde e, yetki göre yetki alarak daraltmanız da uygun değildir. Dolayısıyla e, personel alım süreçlerinde e, hukuki yönden inceleme son derece önemlidir.
E, metnin hazırlanması da en önemli aşamalardan birisi. Çok sayıda kadro ilanına çıktığınız zaman bu kadro ilanları da birbirinden, kadro ünvanları da birbirinden farklılık içerdiğinde her kadro için ayrı bir çalışma gerekebilir. Bunların genel ve özel şartları birbirinden son derece farklı olabilir. Dolayısıyla burada metnin açık, anlaşılabilir olması son derece önemli. Kişilerin başvurularını ilan metinleri üzerinden yaptığını düşündüğümüzde e, istenilen belgeler, başvuru süreci, başvuru son tarihi, bunun gibi tüm adayı bilgilendiren e, hususlar e, çok açık, anlaşılabilir olmalı. Muğlak ifadelerden kaçınılması gerekmektedir. Ayrıca şekilsel e, düzen de çok önemlidir. Bir ilan e, metninin e, genel özel şartlar, başvuruda e, aranacak diğer hususlar, e, başvuru adresi, telefon bilgileri, bunun gibi adayın önüne ilan metnini aldığında tüm sorularına cevap bulması, e, sizi tabiri caizse hiç aramaması iyi hazırlanmış bir ilan olduğunu göstermektedir. E, Son olarak bazı yazılı olmayan kurallar var. İlan metni gizlilik içerisinde yürütülmesi gerekmektedir. İlan şartları ilgisi olmayan hiçbir kimseyle paylaşılamaz. İlan yayın tarihi yetkililer yetkililerin izni dışında yine hiç kimseyle paylaşılamaz. İlan şartlarının yayımlanmadan önceki değiştirilmesi teklifinde de yine aynı usul uygulanmalıdır. Şayet birim ilan şartını size gönderdikten sonra bir değişiklik e, talep ediyorsa hangi usulde gönderdiyse tekrar aynı usulle size bildirmelidir. İlan metinleri dediğimiz gibi gizlilik içerdiği için dar ve güvenilir bir kadroyla hazırlanmalıdır. İlan şartlarının herhangi bir kişiyle paylaşılması e, etik sorunları beraberinde getirebilir. E, son olarak e, resmi gazete öncesi ve sonrası da kontrol, kontrol yapmak gerekmektedir. E, resmi gazeteye göndermeden önce e, kurum dışından da olabilir, güvendiğiniz kişilere bir son okuma yaptırmanızda fayda bulunmaktadır. En küçük bir harf düzeltmesi bile e, sizleri çeşitli sorunlardan kurtarabilir. Bir V, bir veya bile bazen çok farklı anlamlar taşıyabilir. Dolayısıyla e, ilan şartlarının son okuması son derece önemli. İlanı resmi gazeteye gönderdikten sonra da K E P ve E B S süreçlerinde çeşitli sorunlar yaşanabilmektedir. Dolayısıyla e, K E P üzerinden gönderdikten sonra da ilan resmi gazetede yayınlandığında sizin gönderdiğinizle e, yayınlananın birebir aynı olup olmadığını yine kontrol etmek gerekmektedir. Tüm bu hazırlıklar ve kontrol sürecinden sonra e, şayet e, sizden veya birimden kaynaklı bir hata veya düzeltme içeren bir husus varsa Bunu da yine bir düzeltme ilanıyla resmi gazetede yayımlamak zorundasınız. Resmi gazetede yayımlanan şeklinden sonra kendiniz yetki alarak bir düzeltme yapamazsınız. İlan metni resmi gazetede yayınlandığı için düzeltmelerin de yine resmi gazetede yayımlanması gerekmektedir. Son olarak iyi hazırlanmış bir ilanın kaliteli personel alınmasının ilk adımı olduğunu düşünerek bugünkü kısa bilgilendirme sunumumuzun sonuna geldiğini söyleyebiliriz. Başka bir programda görüşmek üzere.